E-Nabız Sistemi kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda E-Nabız'da korona testi sonucuna nasıl bakılır? E-Nabız uygulamasında korona test sonucuna, yani Covid on dokuz test sonucuna nasıl bakılır? Bunu anlatmaya çalışacağım. Adresi açıklamaya bırakıyorum. Daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Sağlık, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı hizmetimize sunmuş olduğu E-Nabız uygulaması sağlık hizmetlerinden faydalanmada bazı imkanlar sağlamaktadır. Bu kapsamda yaşamış olduğumuz pandemi dönemine yönelik olarak da hizmetleri mevcuttur. Pandemiden sonra zaten bütün, e, Covid on dokuz rapor test sonuçları olsun, temas raporu olsun, bunların hepsini E-Nabız uygulamasına yüklüyorlar. Bunlardan bir tanesi Covid on dokuz test sonucu öğrenme noktasındadır. Yani Covid on dokuz test sonucunu E-Nabız uygulamasından öğrenebiliyoruz. Yine dondu. Ayrıca E-Nabız'da Türkçe'ye çevirme nasıl yapılır? İngilizce'den Türkçe'ye çevirme nasıl yapılır veya aile hekiminden veya Sağlık Bakanlığı'ndan geçici şifre alma veya Suriyeliler E-Nabız kullanabiliyor mu gibi soruları da yine önümüzdeki videolarda göstermeye çalışacağım. Açıklamaya adresi bırakıyorum.